Palmeiras kariyerimizin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Maç yapıyoruz tabii ki de. Ama hangi takımda? Atletico Paranaense'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bir göz atalım bakalım. Yükleniyor. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir like'ınızı alırım. İnşallah gelecek. İyi, güzel. Evet, Kaan Hoca'nın Atletico Paranaense takımına karşı güzel maç bizleri bekliyor. Kazanırsak güzel olacak bizim için. Güzel ilerliyoruz. Bu güzel seriyi Atletico Paranaense karşı devam ettirelim. Hadi bakalım. İlk şut Tammy Abraham'lardan geldi. Kai Havertz free kick için topun başındaki dakikalar 6. Atletico Paranaense için duran top ve gol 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 Kai Havertz, Kai Havertz, Kai Havertz, Kai Havertz. 1-0 geriye düştük. Olmadı bu ya. Çok hızlı oldu. Gerçi duran toptan attılar ama. Tamam bakayım oğlum. Tamam bakayım oğlum. Tavamba Makavanga. O Temi Abraham'ın kardeşi. Abraham Tavamba Temi Abraham Tavamba Raham. Adamlar yalnız oynuyor yani. Yani Vital. Eden Hazard. Eden Hazard atamadı. Dakika 18. Eden Hazard'la ilk tehlikeli hatamızı kaçırmış bulunmaktayız şu anda. Dakikalar 24'ü gösteriyor. Phil Foden. Foden'la geliyorlar. Foden, dikkat edelim aman. Güzel. Foden adına kaçan bir fırsat. Foden güzel denedi ama kaleci hayatın kurtarışını yaptı diyoruz ve Palmeiras'ın hatayla tekrardan karşınızdayız. Eden Hazard'a geliyoruz. Eden Hazard. 26. dakikada Eden Hazard'da bir fırsatı daha değerlendiremiyor Palmeiras. Direkten dönen top. Foden harika bir şekilde topu kazandı. Bu sefer Atletico Paranaense geliyor. Tavamba, Tavamba. Bir o kaledeyiz, bir bu kaledeyiz. Gerçekten ilk yarıda temponun çok yüksek olduğu bir ilk yarı izliyoruz daha doğrusu. İkinci yarıda bakalım böyle geçecek mi? Joao Felix'ten Eden Hazard'a. Eden Hazard'a geliyoruz. Geliyorlar. Palmeiras Eden Hazard attı. Joao Felix, Eden Hazard. İki yeni transfer. Gerçekten bunlar bu sene bu takımın bu ligin can yakacak <laughs> gerçekten iyi bir formları var. İkisini özellikle son 2-3 maçta. Bir önceki maç Joao Felix 2 gol atmıştı. Ondan önceki maç Hazard 2 tane atmıştı galiba. Oo, Christian sakatlandı. Atletico Paranaense'de beyin sarsıntısı yaptı. Beyin sarsıntısı yaptı.
Defansta iletişim hatası Atletico Paranaense'de, bakalım bu hatayı değerlendirebilecek mi? Palmeiras'tan Eden Hazard. Eden Hazard 2 yaptı. Joao Felix de ikinci yaptırdı. Harika bir gol izliyoruz ama Atletico Paranaense defansında çok iyi bir asist yaptığını söyleyebiliriz. Bakalım VAR'dan da döndü. Offside olmadığına son karar offside'de yok. Karar geldi hakemden ve gol verildi. 2-1 Palmeiras ilk yarıda geriye düştüğü maçta 2-1 öne geçmeyi başardı. Bakalım nasıl bir ikinci yarı izleyeceğiz. Gerçekten ilk yarı anlamında belki de şu ana kadarki ligin en iyi ilk yarılarından bir tanesine sahibi olduk. İzledik daha doğrusu. Harika bir ilk yarı geçtik arkadaşlar. Gerçekten anlatırken de ben çok zevk aldım. Bir spiker edasıyla anlattığımı düşünüyorum. İkinci yarıya devam edelim. Ben bu ritmin duracağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok fazla tempoluydu iki takımda. Dediğim gibi diyor oldu. Oldu yani 15 dakika oldu. Atak yok daha. Aynen dediğim gibi tempo düştü. Defansta bir iletişim hatası. Atletico Paranaense defansı bugün açıkçası iyi gününde değil gibiler. İlkay Gündoğan attı. 3-1. İkinci kritik hatası Atletico Paranaense'nin defansla ve bu da iki kere de gol oldu. Çok pahalıya patladı. Atletico Paranaense'nin yaptığı hatalar maçın belki de kaderini belirledi diyebiliriz. Defans Atletico Paranaense'nin. 3-1 Palmeiras önde, son dakikalara geri dönüyoruz artık ve hakem son düdüğünü çaldı. Palmeiras 1-0 geriye düştüğü maçta Atletico Paranaense karşısında 3-1'lik harika bir geri dönüşe imza atarak çok da güzel bir 3 puanı hanesine yazdırdı. Tebrik ederiz Palmeiras'ı. Sizlere de iyi akşamlar dileriz. Bütün maç anlattığınız için teşekkür ederiz. Evet, artık geçebiliriz arkadaşlar. Harika bir maç yaptık yalnız ha. Hazard, Joao Felix mükemmel oynuyor ya. Büyük show. Miko. Başlık Hazard, Felix işbirliği. Tamam, tertemiz çıkardık başlığımızda. Evet. Çok iyi oldu bu 3 puan. Gerçekten çok ilaç gibi geldi bize ya. Diye tahmin ediyorum. En son 8 veya 7. galiba 3'lü 3 yaptık. 6'da Havertz'te duran toptan free kick'ten güzel bir gol buldu Atletico Paranaense. 34'te Hazard'da 1-1 yaptık. 38'de sakatlık. 39'da bir defansta iletişim hatası oldu Atletico Paranaense'de ve bu hatayı değerlendirdi Hazard. 2 gol atmış. İkinci golünü Joao Felix'e ikinci asistini yaptı. İkinci yarıda bir hata daha geldi defansta, büyük bir hata. İlk ayda bu hatayı yine affetmedik. 3-1 yakaladık ki maçta da toplam 5 sarı kart varmış. Maşallah diyelim. 11 şuta 8 şut ki dediğim gibi çok fark yok gibi gözükse de defanstaki o kritik iki iletişim hatasından dolayı Atletico Paranaense skoru belirledi zaten. 6-3 korneri 3 korner 57-43 top oynama oranlarını görüyorsunuz. Açıkçası güzel maç olduğu anlatırken de izlerken de keyif aldığım bir maçtı gerçekten. Özellikle ilk yarısı inanılmaz eğlenceliydi. İkinci yarıda dediğim gibi zaten temponun düşmesi gerekiyor. O gerçek hayatta da böyle. Yani 90 dakika bu tempolu gidemez.
Evet, Kaan Hoca'ya tebrik ederiz. Güzel maçtı ama defanstaki iletişim hatalarından dolayı takımdaki defansları birazcık sorguya çekebilir diyoruz. Evet. 9. hafta itibariyle Coritiba Esporte Kulübü Bahi'yi 2-0 yenmiş kendi sahasında. Atletico Goianiense 0, Vasco da Gama 0, Sao Paulo 5, Fortaleza 0, Fluminense 1, Corinthians 1, Sport 1, Internacional 3. Melih hocamız gelmiş. Hoş geldin diyelim Melih hocamıza ve açıkçası Melih hocamıza çok daha çok sağlam baba bir takım kaptın, bence çok şanslısın bana göre. Goiás 1, Red Bull Bragantino 2, Atletico Mineiro 5, Santos 0, Grêmio 1, Botafogo 2, Ceará 1, Flamengo 1. Burada bakabileceğimiz bir maç olarak Internacional Melih hocamız yeni gelmiş, ona da hediye olarak şöyle karşılayabiliriz, böyle güzel bir maçına bakabiliriz. 3-1 yeni takımda kimdi var dikkat edelim. Siyah bir amblem vardı sanki. Sport Sivas hocamızın 5. dakika gol sırasında 1-0'a geçmişler ama 34 ve 35 birer dakika arayla Fabio Öster'in golleri 2-1 yakaladı Internacional. İkinci yarı için ümitli girmiş. İkinci yarıda da 87'de Ramos'un golü maçın skorunu belirlemiş. 8 şutta 5 şut, 5 korneri 3 korner 44 56 top oynama oranları Internacional'ın bir tık daha iyi oynadığını görebiliyoruz açıkçası. Hak edilmiş bir galibiyet olarak görüyorum en azından istatistiklere dayanarak. Onun dışında burada bir bakalım başka hangi maça bakabiliriz. Burada Botafogo Grêmio'ya bakalım. Girirse eğer. Oo, 4. dakika Al Buraik kırmızı. Kırmızı karttan 5 dakika sonra da Mane'yle 1-0'a geçmiş Grêmio, ilginç. 29'da bir de sakatlık, yarım saate <laughs> bir gol, bir kırmızı, bir sakatlık sıkıştırmışlar. 34'te Son Heung-min'le 1-1 yakalayan Botafogo 56'da da De Bruyne'le 2-1 öne geçmiş ve skorda korumuş ki 11 şutta 4 şut ki sadece daha dakika 4'ü gösterirken gelen kırmızı kart maçı tüm kadarını değiştirmiş ki 2-1 skor ayrılması bile Grêmio'nun ne kadar mücadele ettiğini ve direndiğini gösteriyor bana kalırsa. 65-35 dediğim gibi daha 4. dakikada gelen kırmızı karttan sonra istatistikler birazcık yanıltır bu maçlık. Sao Paulo'ya da bakalım mı? Hadi bakalım Sao Paulo'ya da ya. Gel Sao Paulo bakalım sana da. İnşallah girecek. İnşallah. Oo, burada da bir sakatlık var. Dakika 1 Dani Alves de golü bulan Sao Paulo 4'te Alex Sanchez'i kaybetmiş. 39 Coutinho, 47 Rashford, 57 Pjanic, 61 Rashford. Rashford gerçekten bu maçın adamı olmuş diyebiliriz. 2 gol bir asist var. Dani Alves'in de 1 gol bir asisti var.
Böyle 13'te 5 şut, 65-35 gerçekten hak edilmiş bir güzel bir galibiyet. Sao Paulo'dan Aliyon hocamızı tebrik ederim. Evet, hemen bakalım 10. hafta itibariyle fikstürlere. Botafogo'ya deplasmana gidiyoruz. Yiğit Hoca'nın deplasmanı Fortaleza Atletico Mineiro'yu ağırlıyor. Flamengo da Red Bull Bragantino'yu ağırlıyor. Grêmio Corinthians deplasmana gidecek Abdullah Hoca'nın. Santos Atletico Goianiense'yi ağırlarken Esporte Clube Bahia'da Ceara'yı ağırlıyor. Atletico Paranaense Sao Paulo güzel bir maç bizleri bekliyor olacak. Sport Goiás, Vasco da Gama, Coritiba, Internacional Fluminense. Yani güzel bir maçlar bizleri bekliyor açıkçası. O bu arada ben kupa eşleşmelere bakmadım galiba ya. Bakalım hemen sizlere beraber, hazır bu sürpriz olsun. Fluminense'de eşleşmiş. Doğru rakip çekmiş ilk turdan Abdullah hocamıza karşı. Internacional Vasco da Gama, Ceará Para, Atletico Paranaense, Corinthians, Red Bull Bragantino, Coritiba, Atletico Mineiro, Flamengo, Sao Paulo, Santos, Grêmio, Botafogo, Esporte Clube Bahia sağlam rakipler eşleşmiş yani. Açıkçası yarı finalde ve finalde karşılaşabilecek maçlar bir de gördüm sanki. Evet, 10. değil 9. hafta itibariyle lig tablosuna baktığımızda 9 dedim ya zaten değil mi? 22 puan ile Red Bull Bragantino'nun Flamengo'dan liderliğini aldığını görüyoruz. Flamengo'da 20 puan ile ikinci sıraya geriledi. Botafogo 19 puan ile 3. sıradaki yerini korurken Atletico Mineiro 18 puan ile 4. sıradaki yerini korumuş. Sao Paulo 16 puanla 5. sıraya yükselirken biz de 16 puan ile 6 sıraya yükseliyoruz ki biz de Sao Paulo ile beraber aynı şekilde yükselişe devam ediyoruz. Arka arkaya hep sıralandık. Uzun bir süredir de bu şekilde takip ediyoruz sanki yanlış hatırlamıyorsam. Üst sıraya puan farkı azalıyor. Bu benim için güzel bir haber. Yani belki üsttekiler aynı yerde durduğu gibi gözüküyor ama puan farkı azalıyor. Arkamızdan da yalnız Atletico Paranaense 14 puan, Fluminense 14 puan, Corinthians 14 puan, Internacional 14 puan, Sport 14 puan. Yani arkamızda tam 5 tane 14'er puana sahip takım var. Arkadan 13'lük Ceará, 12 Coritiba, 12 Grêmio 14. sırada, Vasco da Gama 11 puan ile 15. Yani onun bile şansı var yani açıkçası ilk 4'e girmesi, ilk 3'e girmesi bile. Santos 9 puan ile 16. Esporte Clube Bahia 8 puan ile 17. Atletico Goianiense 5 puan ile 18. Goiás 1 puan ile 19. Fortaleza'da 1 puan ile 20. sırada. Menajer listesine baktığımızda ilk 5 sırada Red Bull Bragantino'dan Ares Kofield hocamız 1. Botafogo'dan Yiğit hocamız 2. Ceara'dan FB babacığımız 3. Coritiba'dan Efe hocamız 4. Fluminense'den de Abdullah hocamız 5. sırada. Biz de 8'e kadar gelmişiz. Güzel gidiyoruz. Aktif olmayan menajer var mı diye baktım. Bir tek Mehmet Hoca'nın olmadığını görüyorum. O da iyi skorlar almayınca zaten bu şekilde menajerler görebiliriz.
Ligin gol kralı Rashford 6 gol ile ligde lider. 5'er gole sahip. 5'er golü bulunan 3 oyuncu da Benzema, Di Maria, Mbappe'de de ikinci sıraya paylaşıyorlar. Bizden Hazard 3 maç 3 gol. Felix 5 maç 3 gol ama asisti de var ona bakarsak. Ribeiro'da 6. asist yapmış. Veretout Atletico Mineiro'dan 6 asist. Geri kalanlar bu şekilde. Joao Felix burada 2 asisti var. Koke'nin 2 asisti var. En çok katkı verenlere baktığımızda ise Rashford 8 maç 6 gol 2 asist. Toplam gol katkısı 8. Ribeiro 6, Di Maria 6, Mbappe 6, Veretout 6. Bizden de Joao Felix 5 maç 5 gol katkı. Gayet güzel. Eden Hazard 3 maç 3 gol katkıyla girmiş yani. Bu iki oyuncu gerçekten bizim takımımızı ayağa kaldıran iki oyuncu oldu diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence ki şu anda da 3'te 3'te gidiyoruz. Yarın oynayacağımız Botafogo'da 2'de 2 giriyorlar. Onlar da hemen önümüzdeydi galiba. Bakacağız şimdi. Red Bull Bragantino 6'da 6 ligde 8 maçtır kaybetmiyor. Mineiro 3'te 3. Internacional 3'te 3. Sao Paulo 2'de 2. 5 maçtır kaybetmeye bir Flamengo var. Bugün berabere kalmışlar. Kadro değerine baktığımızda ilk 5 sırada Red Bull Bragantino 282 milyon euro ile birinci, Internacional 278 milyon euro ile ikinci sırada. Biz Palmeiras olarak 265 milyon euro ile üçüncü sıradayız. Ceará 264 milyon euro ile dördüncü ve Flamengo 234 milyon euro ile 5. sırada yer alıyor. Yarınki oynayacağımız takım Botafogo ise 233 milyon euro ile 6. sırada yer alıyor. Hemen şöyle Botafogo'yu tekrar getirdim. Aynen 19 puan ile 4 averajları var. Bizim 6 averajımızda yendiğimiz takdirde en kötü 5. sıraya yükseleceğiz. Sao Paulo ve Atletico Mineiro'ya hemen bir göz atalım hatta ya. Merak ettim. Sao Paulo ve Atletico Mineiro. Sao Paulo, Sao Paulo, Atletico Mineiro Fortaleza deplasmanına gidecek. Ligin sonuncusu ama ligin sonuncusunda kalmak istemem mi diyeceğim de aktif değil kendisi. Kolay bir maça gidecek büyük ihtimalle Atletico Mineiro oradan 3 puan çıkar ya. Sao Paulo, Atletico Paranaense fena değil. Fena değil Atletico Paranaense hatta fena değil, arkamızdaymış hemen. Atletico Paranaense Mineiro değil mi? Atletico Paranaense 14, Sao Paulo 16. Beraberlik yakışır hocam ikisine de. O da yapışmasın aklımıza. Evet. Yarınki hocamız Yiğit Hoca'nın Botafogo'suna bir bakalım. Arkasından bölümümüzü yavaştan sonlandırabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir uzatalım. Oo, Heung-min Son, Bernardo Silva, Icardi, Immobile güzel bir dörtlü hücum hattı var. De Bruyne orta saha, Arthur, Verratti, Luis Otavio, Cesinha. Tyler Mings, De Bruyne, Felipe, Thiago Silva ve Helerson Lopez. Kalede de Diego Cavaliero mu ne o? Diego Cavalieri, Diego Terra Loreri, Saulo. Yorgun bir takımı defansta uf daha yorgunluklar var. Onun dışında takım sağlam bir şekilde full kondisyonda bize karşı gelecek. Moraller de yerinde. Bizde Hazard ve Joao Felix yorgun ama bu maçta oynamak zorundalar açıkçası bana göre. Ah, Kieran Trippier, sarı kart cezası yapma. Bu koydu biraz. Paramız da yok. 7 milyona da ben 85 artı bir kaleci bulamam 7 milyon herhalde değil mi? Ancak genç şöyle 80'lik de o da yoktur ki yani.
Yok abi, nereye bulacaksın 7 milyonu? 80'lik Dupin var. Abi Mendopin'i. Minyole var ya. Sıkıntı, kaleci bulmamız lazım arkadaşlar. Evet, o zaman güzel bir bölümü geride bıraktık açıkçası. Brezilya Palmeiras kariyerimizin en güzel bölümünü tamamladık diyersem yalan olmaz. Ben çok zevk aldım bu bölümden. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Maçı anlatırken spiker edasını anlatmak istedim. Bu şekilde anlatmak benim hoşuma gidiyor. Sizler de hoşunuza gidiyorsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de yorumlara maçları bu şekilde anlatacağım. Maçlar bittiği gibi tekrardan videodaymışız gibi konuşabilirim. Ne dersiniz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, o zaman bu bölümde sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Sağda ve solda çıkan bir önceki videolarımızı izlemediyseniz izleyebilirsiniz diyorum ve gidiyorum. Hoşçakalın. Haydi bay bay, Brezilya'da takipte kalın.